Artık belli bir süre sonra hipotermi şizofreniye benzer bir delirium tablosu oluşturur. Yani siz artık dördüncü günden bahsediyorsunuz. Dördüncü gün çok son bir dönem artık. Onun için son dönem olduğu için buradaki bütün olaylar artık yorumlayamazsınız. Bundan sonraki hepsi hipoterminin getirdiği sıkıntılara girer. Hatta karaciğerin iflas etmesi, kalbin iflas etmesi, böbreğin iflas etmesi. Biliyorsunuz en ünlü kan dondurucu, kan durdurucu soğuktur. Hatta Hipokrat bile kullanmıştır. Onun için uzun süre soğukta kaldığı zaman kanınız donmaya başlar. Yani kan pıhtılaşır. Onun için çok da girersiniz. Yani bu hipoterminin bir sonucudur. Çünkü hipotermi bütün damarları kasar ve kanın pıhtılaşma meyli oluşturur. Onun için hipotermi esasında hani öyle şey gibi değildir. Ama hipoterminin şöyle bir şeyi vardır. Hipotermide beynin ölümü zordur. Çünkü soğuk olduğu için bunu şöyle düşünebilirsiniz. Soğukta hücrelerin yaşama ihtimali artar. Onun için hipotermi ölümleri çok uzun sürer. Hatta biliyorsunuz soğukta donanlar çok uzun süre sonra bile hayata döndürülmüştür. Biz bunu soğuk su boğulmalarında ya da karın altında biliyorsunuz çığ düşmelerinde görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uzun süreden bile sonra bile bu da aynı şekilde oldu. Yani hasta esasında <clears throat> hücreleri yaşıyordu ve hayata döndürüldü. Ama birçok organda hasar vardı. Onun için hipotermide ölüm geç ve uzun sürede olur.
Çok ilginç. Şimdi bu şeyi açıklıyor. Ben de bazı yazıları falan okudum. Dediğiniz gibi hani herkes şunu sorguladı. Bu kadar soğuk bir ortamda neden üstünü çıkartıp kenara koydu diye. Ama hocamın dediği gibi hipotermi vakalarında belli bir yerde bilinç artık işlevini
Yapar.
Bitiriyor.
kaybetmeye başladığı için sıcak algılaması oluyormuş ve üstünü çıkartabiliyormuş kişi.
Evet, bunu yapıyor.
Yani o kaçıncı gün oldu onu da bilmiyoruz zaten.
Bu yüzde yani bunu insan yapıyor. Hatta birçok acı olayda işte cinsel istismar mı diye kayıtlara geçiyor. Hayır değil. Hipotermik vakaların 3'te 1'inde, 4'te 1'inde bu dediğiniz üstünü çıkarma ve çıplak kalma olabiliyor.
Evet, çok ilginç. Şimdi tabii bu üzerine hurafeler çok olacak, onu biliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ama mobbing kısmına da Tuğan'a girmek istiyorum.
Evet.
Yani bir mobbingden zorla imzalatılan ve bir istifa sürecinden bahsedildi.
Bahsediliyor. Tabii.
Hani bir kişiyi böyle bir durum, hani ormana kendini atıp da tek başına kalıp da, çünkü sonradan şu şeylere de döneceğim. Yazışmalar çok ilginç.
Evet, arkadaşıyla olan.
Ruhumu geride bıraktım falan yazıyor hocam. Yani hani bilişsel durum zaten oraya gittiğinde bile aslında biraz bulanıktı bence. Öyle düşünüyorum yani sadece hipotermiden değil, hipotermi öncesi de bir kendini arama durumu söz konusu galiba.
Tabii burada biliyorsunuz hipotermilerde hipotermiyi indükleyecek bazı ilaçlar da olabiliyor. Bunlar antidepresanlar biliyorsunuz.
Evet.
Hipotermiyi indüklerler. Onun için bu şekilde acaba başka bir ilaç ya da şey kullanıyor muydu? Bu da hipotermiye girmeyi ve bu şekildeki bir durumu da kuvvetlendirir ve hızlandırır. Bunu da unutmayalım.
Evet. Evet Tuana.
Bir de mobbing kısmına girmeden önce mobbing kısmına yazıştığı arkadaşı İngiltere'de olan bir arkadaşıyla ilgili bilgi almıştım ben de yine medya üzerinden.
Evet.
Dolayısıyla orada biraz da şunu fark ettim. Şimdi eğer bir intihar düşüncesi varsa buradaki bir arkadaşına yazmak istemeyebilir çünkü engelleneceğini düşünebilir. Yani yurt dışı, işte deniz aşırı ülkedeki bir arkadaşından.
Evet. Bir de sürekli fotoğraflar gönderiyor. Bak şuradayım, geçtiğimiz bu yoldayım.
Evet.
Orayı kaçırdım, şimdi kayboldum. Ya ben zaten hiç intihar baştan beri o his gelmedi bana.
Hı hı. Hı hı.
Genel vaka durumundan.
İşte evet, o yüzden hani arkadaşına belki hani uzaktaki bir arkadaşını seçmiş de olabilir. Eğer böyle bir düşünce varsa hani bunda, çünkü medyada dediğiniz gibi birçok şey var bu konuyla ilgili intihar olduğunu söyleyenler.
Hı hı.
Hani o yüzden onun açıklamasını ayrıca yapmış olmakta fayda var diye düşünüyorum. Mobbing kısmıyla da ilgili şöyle akrabaları, ailesi ve yine iş ortamındaki kişilerden çok fazla Ece Hanım'ın mobbinge uğradığına dair görüşler var sosyal medya üzerinde. Mobbing psikolojik taciz bir diğer adıyla ve işletmelerde aslında sıklıkla karşımıza çıkan bir husus. Bu da aslında bunun belirtilerini, sonuçlarını bize bir kere daha ne kadar önemli olduğunu gözler önüne sermiş oldu bu vaka. Çünkü birçok kişi ne yazık ki iş yerinde bu durumla karşı karşıya maruz kalıyor ve çoğu sesini çıkaramıyor. Herkeste yansımaları farklı oluyor. Ağır yansımalar da olabiliyor. Yani intihar vakaları, işte fiziksel etkilerine bakacak olursak uyku bozuklukları, mide problemleri, psikolojik belirtilerde yine işte algılamada problemler, işte stres seviyesindeki artışlar vesaire gibi. Dolayısıyla Ece Hanım'ın da belki sürecini böyle etkilemiş olabilir bu noktada.
Hı hı.
Çünkü son zamanlarında zaten biraz daha böyle hep kendini işte işlere verip biraz daha böyle tek vakit geçirmeye çalışan bir tarafı da var. Onu görüyoruz. Kişi aşağılandığı için iş yerinde, yalnızlaştırıldığı için hem ailesinde hem iş ortamında problemler yaşıyor.
Bir de şöyle bir şey ortaya atıldı biliyorsun. Bu istifa imzasını attığı için eşiyle de bir tartışması olmuş.
Evet, bir imza problem tabii. Neden imzalıyorsun?
Çok kızmış eşi ona. Bir de bunun bir avukatlık bürosunda olması daha da korkunç Ceren bu arada.
Tazminatını.
Hani <laughs> yani sonuçta bunun yasal yaptırımları da olabileceğini karşı tarafın biliyorken bunu yapması bilmiyorum yani.
Şöyle bir şey var, insan böyle bazen hani biz avukatız ya, aslında biz başka insanları temsil ediyoruz, onların haklarını savunuyoruz.
Tazminatını.
Kendimize geldiği zaman konu, kendimizi savunamayacak duruma geldiğimiz zaman psikolojimiz çok daha fazla bozuluyor.
Doğru. Evet.
Bu tazminatını yaktığı için ailesi tarafından bir kızma durumu söz konusu.
Sonra puan.
Hatta medyaya yansıyan bazı görüntülerde de iş arkadaşlarından birisi çıktı ve hayır Ece Hanım bir şey imzalamadı, biz iş yerinde mobbinge de uğradığını sonra söyledi, düzeltti ama iş yerinde ısrarla mobbinge uğramadığını söylüyor.
Sonra ama en son imzaladı dedi.
Tabii ki uğrayacak olsa kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E ne diyecekler? Yok biz uğrattık mobbinge, zorla imza attırdık diyecek hali yok yani.
Yani artık bu mobbing konusu gerçekten gündem olması gereken bir konu. Çünkü bu durumu yaşayan işletmelerde çok fazla kişi var ve yani bizim de seans odalarına gelen hikayeler var bu şekilde. İnsanlar bu durumdan çok şikayetçi, çok karşımıza çıkmaya başladı. Bu da ne yazık ki onun acı tablolarından, acı sonuçlarından bir tanesi.
Ya aslında mobbing dediğimiz şey